Size soralım, merhabalar. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin aldığı karara göre artık cuma namazına gitmek isteyen çalışanlarına kağıt imzalatacak. Normalde serbest diye gitmek. Kağıt imza, ismini, soy ismini yazdıracak, adresini yazdıracak, cumaya gidebilecek. Fakat cumada geçirdiği vakit dakikası kadar da önündeki mesai saatlerine eklenecek çalışanın bu. Sizce doğru bir uygulama mı?
Yani bu hükümetin uyguladığı hiçbir şey doğru değil ki.
Tabii ki değil. Değil. Bence de değil. Haksızlık yani.
Değil yani.
Yazıklar olsun Recep Tayyip Erdoğan'a.
Bence de.
Bence de olsun.
Olsun.
Artık bir insin gitsin yani. Şu hükümetten bir
Yani.
Ya
insin.
Gerçekten.
insanlar namaz kılacak, o namaza da engel oluyorlar artık.
Yani çok yani
Ya senin namazına karışıyor, çocuğuna karışıyor, işine karışıyor, her şeyine karışıyor ama kendi sarayında paşalar gibi yaşıyor.
her şeye. Kesinlikle.
Kim ne yaşıyor, kim ne çekiyor
Şimdi bu cuma namazına giden Müslümanları mı fişlemeye çalışıyor bu Erdoğan?
bilemiyorum.
Yani bilmiyorum da aslında söylenecek çok şey var da söylenmiyor.
Müslümanım diyor, nasıl Müslüman?
İşte inanıyor muyum?
Kimsenin aslında konuşmaya cesareti kalmamış artık.
İnanmıyorum. Aslında artık ona da inanmıyorum, biliyor musunuz?
Siz şöyle mi düşünüyorsunuz? O çalışanlar cumaya gitmesin diye mi uğraşıyor sizce?
Muhtemelen.
Yani zaten insanlara değer verdiği yok. Farkındaysanız hiç kimseye değer verdiği yok. Hiç kimseyi düşünmüyor.
Hı hı. Bir de üstüne.
Müslüman Müslümanı zaten düşünür aslında. O yüzden ben diyorum Müslümanı.
Bir de üstüne bu çıktı.
Evet, o yüzden diyorum ki Müslüman olduğuna da inanmıyorum. Çünkü bir Müslüman bunu yapmaz.
Yani bir devlet yöneticisi olarak halkını bu kadar ayaklar altına alamaz.
Bu kadar değil yani. Yapamaz. Alamaz.
Alamaz.
Yapamaz yani kesinlikle.
Alamaz yani.
Yazıklar olsun.
Olsun.
Evet, bence de.
Ben
Sağ.
Olsun.
hükümetten indiği gün kurban kesip adak dağıtacağım yani.
Yalnız evet. Evet, hayırlı olsun. Yalnız Allah kabul etsin de bu kuralları yapan Ekrem İmamoğlu.
Kim?
Ekrem İmamoğlu.
Yok.
Kuralları yapan Ekrem
Tabii.
Kuralları yapan
İmamoğlu.
Bu cuma olayını yapan Ekrem İmamoğlu.
İmamoğlu değil.
Ya.